Üçüncü sorumuz. Evet, dikdörtgenin alanı nasıl bulunacağını verilmiş. Aşağıda verilen dolabın ön yüzü sekiz adet eş dikdörtgenin birleştirilmesiyle oluşturulmuştur diyor. Arkadaşlar kısa kenarımız sekiz üzeri dört santimetre. sekiz üzeri dört santimetre ne demek? sekizi biliyoruz biz, ikinin üçüncü kuvveti. Üssünün üssü olduğu için bu neye eşittir? iki üzeri üç çarpı dörtten iki üzeri on iki santimetreye eşittir arkadaşlar. Şimdi burada şuna baktı, bakalım arkadaşlar. Buradaki dolabın yapısına baktığımızda bakın dört tane kısa kenar arkadaşlar. dört tane kısa kenarın toplamı neye karşılık geliyor? Uzun kenara karşılık geliyor. O halde biz kısa kenar uzunluğunu dört ile çarptığımızda neyi bulacağız? Buradaki arkadaşlar bu e, eş bölmelerden bir tanesinin uzun kenarını bulmuş olacağız. Peki bu ne yapar? Arkadaşlar dört iki üzeri iki demek. Bu da iki üzeri on iki. Tabanlar aynı iken üstleri topluyoruz. iki üzeri on dört santimetre yaptı arkadaşlar. Peki bunun bir tanesinin alanını bulalım arkadaşlar. Nasıl bulacağız? Kısa kenarı ile uzun kenarın çarpımına eşit. Bunu bize soruda da söylemiş. Evet arkadaşlar bulalım. iki üzeri on iki ile iki üzeri on dördü çarptığımızda ne yapacak? Üstler toplanır. iki üzeri yirmi altı santimetre kare yapar. Bir tanesinin arkadaşlar alanı. Bize ön yüzün alanını soruyor. Ön yüzde kaç tane bu şekilde var arkadaşlar? sekiz tane var. sekiz tanesinin ne yapar? sekiz çarpı iki üzeri yirmi altıdan sekiz ne demek? iki üzeri üç çarpı iki üzeri yirmi altı. Buradan da üstler toplanır. iki üzeri yirmi dokuz santimetre kare olarak bulmuş oluruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.